Saldırganlık ve vahşet bende doğdu. En derinimde. En derinimde. En derinimde. En derinimde. En derinimde. En derinimde.
Kime bakmıştınız?
Size?
Veli misiniz?
Evet. Özgür Çelen'in annesiyim ben. Yasemin.
İpek. Onun için bir şeyler yapmalısınız. Geç olmadan.
Ben değil. Siz yapmalısınız. Hocası.
Okul çağında hayvanlara zarar verenler, işkence edenler, öldürenler yetişkinliklerinde insanlara da...
Belgesel izlemiyor musun sen hiç?
Ama Özgür'ün kediyi öldürmesinde haklı bir taraf bulamıyorum maalesef.
İnsan öldürmedi sonuçta bu çocuk.
Ben Özgür'ün duygu durumunu takip etmek zorundayım Yasemin Hanım.
Hı.
Kendine zarar vermesinden korkuyordum.
Kendine zarar vermesinden korksaydın annesini arardın.
Sadece çocuğu okuldan atılınca okula gelen annesini.
Bu pisliklerle dolu dünyada bazen birilerinin kurban edilmesi gerek belki de. İnsan neden istemediği bir şeyi en iyi şekilde olamayacak diye korkar ki?
Bağlantıyı kuramadım.
Düşün. Kurarsın o zaman.
Her güzel şeyi çirkin göstermek zor olsa gerek.
Yok. Zor olan senin hastalığın. Sen çocuğumu... Duydun mu beni? Her şeyden haberim var benim. Her şeyden haberim var benim. Her şeyden haberim var benim. Kocaman bir enkaza dönüşeceksin.
Lütfen beni tehdit etmeyin.
Ne oldu, korkuyor musun? Sonra bam!